Merhaba Hello Dergisi. Gelin. Karavandayız. Senaryomuz var. Günün programı var. Üstelik bugün son günümüz. Nazlı'nın çantası. Bunlar Eda'nın terlikleri. Nazlı'nın ayakkabılarını görüyorsunuz. Nazlı'nın stili, Nazlı'nın sahnelere göre tercih ettikleri. Çocuğuyla match olsun diye bir şapka seçmişti. Annelikten sonra sete dönmek biraz daha zor. Çünkü evde sürekli beni bekleyen biri var. Arkamdan ağlayan biri var artık. Ama Mina'nın tabii şu anda 15-16 aylık olmak üzere biraz daha kendini anlattığı, daha ayaklandığı bir dönem olduğu için daha içim rahat bırakabiliyorum. Şimdi anne işe gidip geliyor hayatım. Bekle beni deyip <laughs> geliyorum. Çok pimpirikli bir anneyim diyemem. Nazlı benden daha pimpirikli. Ama ben de çok rahat mıyım değilim galiba ya. Orta karar klasik bir Türk annesiyim diyebiliriz. <laughs> Bunların hepsini bana Nazlı öğretti. Ben bunların hiçbirini bilmiyordum, bu yöntemlerin. Hiçbirini de okumamıştım ve haberim yoktu. Anneanneden aldığımız verilerle çocuk büyütüyorduk. Nazlı sayesinde hayatımda duymadığım yöntemleri öğrendim. Bakalım Mina'nın üstüne deneyecek miyim? Yani Mina ne istiyorsa o olsun. İsterse oyuncu da olsun ama Mina'nın haritasına baktığım <laughs> kadarıyla yani bilmiyorum ilgisi olur mu? Bakalım ne olacak, göreceğiz. Ben fal baktırmayı sevmem. Falla bir işim yok. Ben astrolojiyi çok severim. Doğum haritalarını çok severim. Yıldız haritalarını çok severim. Ama onun dışında hani kahve falı ya da başka fallar yani çok inanmam aslında. Ama niyeyse astrolojiye inanıyorum. Yani genel burç yorumlarına değil ama şu harita okuma işi ben de her zaman tutmuştur yani. Onu inkar edemem. Evet, yansıtıyor. Ben bir ikizlerim. Yükselenim de ikizler. Ay burcum boğa. Çok boğayım, çok ikizlerim. İkisinin karışımıyım. Nazlı'yı bir araştırmam gerekiyor. Nazlı'nın doğum haritası için doğum saati bilgisine ulaşmam <laughs> gerekiyor. Onu yazarımız Ece Yosmaoğlu'ndan en kısa sürede alacağım ve Nazlı'nın da bir detaylı haritasını çıkaralım. Doğru, bak bunu henüz yapmadık. Bu bir eksik. <laughs> Üç kelimeyle nasıl anlatabilirim? Sıcak, komik ve bizden diyebilirim mesela. Biz şimdi birazcık çok hızlı bir şekilde BMag platformu için senaryo okudum. Çok beğendim ve hemen sete çıktık. Böyle bir dikey dizi formatında Türkiye'de ilk kez yüksek prodüksiyonlu bir dikey dizi yaparak 60 bölüm çektik. Çok kısa kısa. Bununla ilgili hemen olduğum gibi, olduğum saçımla herhangi bir tipe bürünmeden ama bu kızı nasıl hissediyorsam öyle oynadım. Ama ben bu dizinin burada kalmayacağını düşünüyorum. Yatayının da olacağını <laughs> düşünüyorum. Öyle olursa belki Nazlı Altunzade benim karakterimin adı. Belki Nazlı için başka ekstra bir şeyler de düşünebilirim.
Nazlı'yla ortak bir yön ne bulabilirim acaba? Tipimiz benziyor. <laughs> Esprisini yapayım. <laughs> Nazlı kadar obsesif bir anne değilim. Şu anda da çok anneliğine fokus bir bölümler çektik. Şu an daha ortak bir şeyimizi bulamadım. <laughs> Nazlı'nın bu dizide dergiye kapak yaptırıyor <laughs> kendini. Ve her şeyi kendim yapıyorum, tek kişilik orduyum diye bir lafı var. Kendini tek kişilik ordu olarak görüyor. <laughs> Sumru ablayla gülmeye başladık çok. O benim kayınvalidemi oynuyor, ben onun gelinini. Bazen ben onu izliyorum, onun yakın olurken bir şeyler yapıyor, o beni izliyor. Kıkır kıkır gülüyoruz aralarda. Şimdi kayınvalide gelin ilişkisi çok komik bunda. O sahneleri söyleyebilirim. Nazlı'nın stilini ben beğeniyorum. Genelde böyle diz altı midi elbiseler, ayakkabıda bir kurdele ya da bir fiyonk ya da bir şey. Hep böyle bir gıcık bir şey <laughs> oluyor yani. Türkiye'nin gelini kombinleriyle geziyor ama modayı takip ediyor. Kendi stilimi size isterseniz gösterebilirim. Şöyle alayım kamerayı. Benim hayatta giymeyi en çok sevdiğim şey pijamalarım. Gördüğünüz gibi bunlar benim ürettiğim pijamalar. Sette de aralarda. Bunu Nazlı için kullandım. Bu sabahlığımı giyiyorum sahne aralarında. Benim için tarz, rahatlık demek. Bir kere çantamdan zaten hiç çıkmayan şeyler var. İşte ne bileyim hepimiz gibi cüzdan, telefon, bir küçük makyaj çantası. İçinde güneş koruyucularım oluyor mesela. Setin ışıkları çok yüksek olduğu için zarar vermesin diye bütün gün o yüksek ışığın altında parfüm olur. Parfümü de herkes biliyor. <laughs> Eğer sette bir şey yiyip içmek istiyorsam evden getireceğim bir şey varsa onlar olabilir. Öyle günün ihtiyaçlarına göre de şekilleniyor. Sette kitap okumak, müzik dinlemek gibi bir aram hiçbir zaman olmuyor. Çünkü genelde böyle ana rolleri oynadığım için nefes almadan sahne üstüne sahne, sahne üstüne sahne ve sürekli sahneye hazırlanmakla geçiyor. O yüzden öyle hiç karavanda bir 5 saat geçirdiğimi hatırlamam. Ben müzik dinlemiyorum. Müzikle pek bir alakam yok. Bunu beni tanıyanlar biliyor. Tam tersine ay biraz şunu kısın diyen taraftayım. Çok bir müzik dinlediğimi söyleyemeyeceğim. Üzgünüm. Sizi artık yolcu edeyim. Buyurun. Hoşça kalın. Yine beklerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.